İşte senden doğru da ben inandım.
Ha, bu yok, benimle alakası yok. Bu adam ayran bile suç yok, o numara.
Telefon dolandırıcıları Karabük'te yaşayan Engin T ile Ersat K isimli iki vatandaş sosyal medya üzerinden iletişim kurdu. Dolandırıcılar valilik tarafından yardım yapılacak yalanıyla banka bilgileri istenilen vatandaşlardan telefonlarına gelen kodun kendilerine iletilmesini istedi.
Yok, göndermedim ama o da seçmiyor.
Sen şey diyordun orada 700 puan düşürmüş.
Eksi 700 düştü.
Ne yaptın eksi 700 düştü?
Ya bilmiyorum, adam nasıl oldu. Benim normal limitim var ya, 800 lira var. Normalde şeyim var da para çekeceğinden 4 lira para var. 4.
3.
Kodu gönderdikten sonra 30.600 TL dolandırılan Engin T'nin ayrıca kredi kartından 67.900 liralık alışveriş yapıldı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine gelen polis ekipleri provizyondaki işleme bloke koydurarak daha fazla mağdur yaşanmasını engellendi.
Bu adam benim bu bilgimi aldı. Her mesaj geliyor, buraya oku, buraya oku. Arka yüzündeki kartın 8-9 haneli onu sordu. Hep benim ben.
Önden önce
Direkt. Mesela Facebook.
Yani aklına takılan herhangi bir şey olursa direkt 112'yi ara. Böyle böyle bir şey var.
Banka şubesine giderek hesabındaki 950.000 TL'yi dolandırıcılara kaptırmak üzere olan Ersat K'nin durumundan şüphelenen görevliler durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen ekipler vatandaşın dolandırıldığını bildirerek bu tür olaylarda dikkatli olunması noktasında uyarılarda bulundu.
Komiserim, o zaman ben bu arkadaşlığı kesin mi ayrılacağım? Benim
Arayan kişinin bilgilerini istediğini ifade eden Ersat K, ortak arkadaş vasıtasıyla dolandırılmaya çalışıldığını belirterek durumu bankaya gelince fark ettiğini söyledi.
Arkadaşımız telefon numarasını verdi bana. Bütün bilgilerimi arayan kişi de bana verdi. Sordu. Ben de bilgilerimi verdim. Ondan sonra böyle bir şey başıma geldi.
Ha, polisler ve güvenlik görevlileri sayesinde değil mi?
Evet, onlar da geldiler.
Yani ortak bir arkadaş vasıtasıyla mı seni dolandırmaya çalıştılar?
Evet.